Arkadaşlar, bu videomda sizlere Merkür'ün Terazi burcu geçişinden bahsedeceğim. Merkür Terazi burcunda nasıl etkiler edecek, burçları neler bekleyecek, bunları hızlıca ve kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi Merkür Terazi'de mottomuz arkadaşlar daha çok ikili ilişkiler, yedinci ev konuları, ortaklıklar, açık düşmanlıklar, samimi ilişki kurduğumuz kişilerle alakalıdır. Merkür doğum haritamızda da transit olarak da bulunduğu burçta aslında bizim zihnimizin ne ile meşgul olduğunu bize gösterir. Yani Merkür doğum haritanızda şayet terazi burcundaysa demek ki sizin zihninizi daha ziyade meşgul eden konular ilişkiler, evlilik, partneriniz, ortaklıklar, e, genelde partnerinize yönelik düşünmeler, hep birlik ve beraberlik yolundaki düşünceler hakim demektir. Yani bir ilişki sürdürmek oldukça önemlidir. Sizin için Merkür'ünüz terazi burcundaysa tabii ki açıları, konumları e, farklı şekilde değerlendirilebilir ama evlilik kurmak, işbirliği halinde olmak, uzlaşma halinde olmak sizin için oldukça önemlidir. Diplomatik kişilersiniz demektir. Şimdi Merkür biliyorsunuz ki bir müddettir Başak Burcu'nda, yani yönetici konumundaydı. Ancak beş Eylül tarihinde Merkür Terazi Burcu geçişine başlayacak. Merkür Terazi geçişiyle beraber artık ikili ilişkiler ön planda. Yani bu ikili ilişkilerde ne yapılmalı? Hatalarımız neler, yanlışlarımız neler? Bunları konuşmak için aslında büyük bir fırsat elde ettiğimiz bir süreç olacak Merkür'ün Terazi Burcu ziyareti. Her ne kadar on Eylül tarihinde Mars Retrosu başlıyor olsa da Merkür Terazi Burcu ziyareti genel itibariyle baktığımız zaman evlilikler için, ortaklıklar için de doğru süreçler gösterebilir. Tabii ki özellikle beş Eylül ve on Eylül arasındaki tarihi değerlendirmek oldukça önemli olacaktır bu süreçte. Merkür bir burçta ortalama yirmi gün kadar e, transit halinde bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla aslında hızlı hareket eden, gündemimizi hızlı değiştiren bir gezegen olduğunu söyleyebiliriz. Merkür Terazi burcundayken daha çok uzlaşma enerjisi altında oluruz arkadaşlar. Yani ilişkiyi sürdürme eğilimimiz daha yoğundur. Bir şekilde evlilikle alakalı problemler varsa, ortaklıklarla alakalı sorunlar ve bir takım problemler varsa bunları yıkma yerine çözme, yapılandırma enerjileri daha hakimdir. Dolayısıyla uzun süredir uzun süreli ve ciddi bir ilişki içerisinde bulunuyorsanız, o ilişkide bazı çatlaklar, bazı sorunlar olduğunu düşünüyorsanız bunları yeniden yapılandırabileceğiniz, belki oturup konuşma şansını elde edebileceğiniz, partnerinizle iletişim kuramıyorsanız belki artık iletişim enerjisi altında olabileceğiniz süreçleri de aslında gösterecektir Merkür'ün Terazi burcu geçişi. Aynı zamanda altı Eylül tarihinde Venüs Aslan burcu geçişi başlayacak. Buna ilişkin de bir video çekmeyi düşünüyorum. Venüs Aslan, Merkür Terazi, yani Merkür ve Venüs arasında da aslında güzel ve destekleyici bir görünüm var. Dolayısıyla ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, gönül ilişkileri, parasal ilişkiler noktasında da ciddi fırsatlar elde edebileceğimiz bir süreç aslında beş ve altı Eylül günleri enerjileri. Ee, özellikle Terazi burcu ve Aslan burcu arasında güzel bir görünüm, tatlı bir görünüm meydana gelecek. Bunu da söyleyebiliriz.
Özellikle e, uzun zamandır sürüncemede olan hukuksal konularınız varsa, ne bileyim iş, işçi alacağınız vardır, kıdem tazminatınız vardır, e, bazı tazminatlar, belki nafaka, e, borçlar, miras konuları, bilemiyorum. Yani bir şekilde sürüncemede kalan, iki tarafın uzlaşamadığı, iki tarafın bir türlü aynı e, nasıl diyeyim, aynı anda aynı şekilde bir masaya oturamadığı, ortak bir noktaya varamadığı aslında. Yani burada aslında Merkür'ün Terazi burcunun mottosu şu arkadaşlar. Yani bir adım ben geleyim, bir adım da sen gel. Yani tam anlamıyla bir kişinin üstün olduğu değil, ekibin kazandığı, ekip ruhunun kazandığı bir enerjiden bahsediyoruz. Dolayısıyla Merkür'ün Terazi burcu enerjisi daha ziyade e, diplomasi, arabuluculuk noktasında ön plandadır. Yani e, iki kişiyi e, ortak bir müşterek bir zeminde buluşturma veya alacak verecek davalarında iki tarafın da belli bir takım şeylerden vazgeçerek bir noktada buluşması. İkili ilişkilerde her iki tarafın hatalarını görerek her iki tarafın yapılandırma, yapıcı olma arzusuyla beraber hareket etmesi aslında Merkür'ün Terazi burcu enerjilerini özetleyen e, durumlar diyebiliriz. Genelde e, Terazi burcu nezaketli oldukça ilintilidir arkadaşlar. <laughs> Koç burcunun aksine. Dolayısıyla bu noktada e, doğru şekilde iletişim kurmak, nazik, arabulucu, karşısındaki insanı yargılamadan ve e, gerçekten nezaket sınırlarını aşmadan e, bir üslup takınabiliriz. Burada özellikle Terazi burcunun aynı zamanda e, kişiye göre, hani kişinin enerjisine göre e, durumu toparlayabilme e, enerjisi vardır. Nasıl anlatayım bunu anlatamadım ama şunu söylemeye çalışıyorum. Yani nabza göre şerbet diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla aslında karşımızdaki insanın hangi duygu durumunun içinde olduğunu fark ederek onun dünyasından, yani empati yaparak onunla iletişim kurmaya çalışmak için de çok doğru zamanlar. Tam karşısında bulunan Koç burcuna baktığımız zaman e, empati enerjisinin düşük olduğunu ve aklına gelenle dilinden çıkanlar arasında herhangi bir sınır ve geçiş evresi olmadığını söyleyebiliriz. Ama terazi burçları bu konularda biraz daha uzmandırlar. İkili ilişkiler konusunda hatta en uzman olan burçlardan birisi terazi burçlarıdır arkadaşlar. Genelde e, bir şekilde insanları bir araya getiren, insanların neden hoşlanacaklarını anlayan ve onlara göre tavır sergileyen bir üslupta oldukları için özellikle bu noktada e, gerçekten nazik üsluplarıyla kavga ve nefret, kötü sözlerden hoşlanmayan enerjileriyle beraber tam bir diplomat enerjisinin hakim olduğu bir süreçten bahsediyoruz. Bilhassa Venüs'ün Aslan Burcu geçişiyle beraber de özellikle maddi konularda ara bulmak, orta yolda buluşmak, ikili ilişkiler, aşk, gönül ilişkilerinde de keza aynı şekilde ortak noktada buluşmak noktasında, yani beşinci ev ve yedinci ev noktasında çok büyük şanslar var. Hatta şunu da söyleyebilirim.
Bu enerjiyle beraber yani e, özellikle beş Eylül ila on Eylül aralığında birçok kişi evlilik teklifi alabilir, birçok kişi ortaklık teklifi alabilir. E, birçok kişi belki anlaşarak ayrılmaya karar verebilir. Bu da mümkündür arkadaşlar. Yani güzel bir şekilde ayrılık, güzel bir şekilde birliktelik. Yani biz anlaşamıyorsak gel şartları konuşalım, durumu konuşalım, güzelce arkadaşça yollarımızı ayıralım da bir ihtimaldir. Tabii ki kişisel haritalarımıza göre durum değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu noktada özellikle ikili ilişkilerde e, sorunların çözülmesi ve herkesin bir adım gelerek ortak noktada buluşması adına büyük fırsatlar e, barınmakta diyebiliriz. Peki Merkür'ün terazi burcu geçişi burçları nasıl etkileyecek? Bunlara bakalım. E, burçlara geçmeden önce kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hızlıca kısa kısa birkaç cümleyle Koç burcuyla başlayıp Balık burcuna kadar Merkür'ün terazi burcu etkileri nasıl olacak bunları birlikte değerlendirelim. Sevgili koçlar, Merkür'ün terazi burcu geçişiyle beraber özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler noktasında ciddi şans ve fırsatlar elde edebilirsiniz. E, ilişkinizin evlilik boyutuna gelmesi veya e, ortaklığınız insan ilişkilerinde artık daha uzlaşmacı tavır sergilemeniz veya partnerinizden gelecek, karşıdan gelecek pozitif gelişmeler sizi oldukça mutlu edecektir ve gerçekten e, bir problem varsa bunu çözmek açısından e, veya ilişkiyi ciddi bir boyuta taşımak açısından da büyük fırsatlar elde edebileceğiniz bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Sevgili boğalar, e, Merkür'ün terazi burcu geçişiyle beraber iş yaşantınız, sağlık yaşantınız, günlük rutinleriniz ön plana çıkıyor. Özellikle iş arkadaşlarınızla daha nasıl diyeyim ekip ruhu içerisinde çalışma imkanı yakalayabilirsiniz. Bu noktada doğru yerde, doğru pozisyonlarda bulunmanız da söz konusu. İş başvurusu yapmak açısından da özellikle beş ila on Eylül aralığını değerlendirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Sağlığınız açısından da kendinizi oldukça iyi hissedebilirsiniz. Sevgili ikizler, Merkür'ün terazi burcu geçişi beşinci evinizde hissedilecek. Bu da özellikle çocuklarınız, e, aşk ilişkilerini sizi heyecanlandıran konularda güzel ve mutlu gelişmelere sebep olabilir. Belki birçoğunuz çocuk sahibi olacağı haberini alabilir. Belki bir çocuğu, birçoğunuz e, sizi heyecanlandıracak yeni anlaşmalara imza atabilir. Veya e, flörtünüzü ciddi bir ilişki boyutuna taşımak açısından da doğru yerde, doğru şekilde bulunabilirsiniz. Yani sizi gerçekten çok heyecanlandıracak güzel haberler, güzel anlaşmalar, güzel sözleşmeler olacağı benziyor sevgili ikizler. Merhaba sevgili yengeçler. Merkür'ün terazi burcu geçişi ev, aile yaşantınıza daha bir hız kazandıracak. Ev almak, ev satmak, yer değiştirmek, aile büyükleriyle, aileyle alakalı problemleri çözmek adına her zamankinden daha iyi bir enerji altında olacaksınız sevgili yengeçler. Bu süreçte özellikle aile problemlerini çözmek açısından siz arabulucu rolünü üstlenebilirsiniz ve bunu gerçekten hakkıyla ve başarıyla halledebilirsiniz.
Evet sevgili aslanlar, Merkür'ün terazi burcu geçişini üçüncü evinizde hissediyorsunuz. Çok güzel haberler alabilirsiniz. Yakın çevrenizden, belki akrabalarınızdan, kardeşlerinizden veya çıktığınız bir seyahat sonrası alacağınız haberler. Gerçekten iletişim trafiğinizin yoğun olacağı bir süreç, aynı zamanda güzel anlaşmalar, güzel sözleşmeler, güzel haberler de kapıda diyebilirim. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Sevgili Başaklar, Merkür'ün terazi burcu geçişi parasal anlamda size ciddi fırsatlar sağlıyor. Özellikle geçmişte kalan konuları çözümlemek, geçmişte çözülemeyen parasal konular, kaynaklarınızla alakalı konuları çözümlemek adına çok doğru yerde olacaksınız. Kendi değerinizin farkına varacağınız, kaynaklarınızı çoğaltmak adına neler yapabileceğinizi düşüneceğiniz güzel ve keyifli bir süreç olacağını düşünüyorum Merkür'ün terazi burcu geçişi. Sevgili teraziler, Merkür burcunuza geçiş yapıyor. Bu geçişle beraber özellikle her alanda e, ciddi fırsatlar elde edebileceksiniz. İletişim yeteneklerinizi e, çok etkin bir şekilde kullanacaksınız. İnsan ilişkileriniz, insanlara olan tavrınız e, veya insan ilişkilerinin özellikle çözüme kavuşturulması gereken konulardaki net duruşunuzla beraber çevrenizden takdir toplayabileceğiniz, oldukça dikkat çekeceğiniz, insanları sözlerinizle etkileyebileceğiniz bir süreç içerisinde olacağınızı söyleyebiliriz. Hemen hemen her alanda size ciddi şanslar getirecektir Merkür'ün birinci evinizden geçişi sevgili teraziler. Sevgili akrepler, Merkür terazi burcu geçişiyle beraber özellikle geçmiş pişmanlıklarınız, geçmiş kırgınlıklarınız, geçmiş öfkeleriniz, bunlarla alakalı ciddi bir çözüm yolu arayışında bulunabilirsiniz. Belki artık size haksızlık yaptığını düşündüğünüz, size yanlış yaptığını düşündüğünüz kişilerle alakalı bağlarınızı tamamen koparıp onları affetme enerjisini e, enerjisine gönderebilirsiniz. Yani bir şekilde onları affederek artık yolunuza daha temiz enerjilerle devam edebilirsiniz. Eskilerden bir haber almak, e, geçmiş konularla alakalı yeni gündemlerin oluşması da söz konusu olabilir ve ihtimaller dahilindedir sevgili akrepler. Sevgili yaylar, Merkür'ün terazi burcu geçişiyle beraber kariyer gelirlerinizde artışlar söz konusu olabilir. Ee, güzel iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Ünvan değişiklikleri kapıda olabilir. Aynı zamanda yeni sosyal çevreler, yeni arkadaşlıklar da gündemde olacaktır. Daha çok kalabalıkların içerisinde bulunacağınız, kalabalıkların içerisinde özellikle sıyrılabileceğiniz ekip çalışmaları ve grup çalışmalarında büyük menfaatler elde edebileceğiniz bir süreç olabilir sevgili yaylar, Merkür'ün terazi burcu geçişi. Sevgili oğlaklar, Merkür terazi burcu geçişiyle beraber gerçekten güzel iş anlaşmaları, kariyeriniz ve geleceğinizle alakalı güzel yeni başlangıçlar yapma ihtimaliniz oldukça yüksek. Ee, bu bir evlilik olabilir, bu bir iş değişikliği olabilir, bu bir terfi olabilir. Anne baba, ebeveynlerle alakalı, sizin e, açınızdan otorite konumunda olan kişilerle alakalı güzel gelişmeler, belki onlarla alakalı çözemediğiniz konuları tekrar oturup çözüme kavuşturmak gibi enerjiler de hakim olabilir sevgili oğlaklar.
Sevgili kovalar, Merkür'ün terazi burcu geçişi dokuzuncu evinizde hissediliyor. Burada yeni bir eğitim, yeni bir yaşam yolculuğu, yeni bir yaşam felsefesi, belki yurt dışı ile alakalı konular, belki hukuksal konular gündeminizde olacak. Ve yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Özellikle sizden farklı bakış açılarına sahip, sizden farklı yaşam görüşlerine sahip kişiler olabilir ve sizi farklı bir vizyona, farklı bir bakış açısına getirebilir bu kişiler. Oldukça e, ilginç bir süreç olacaktır. Çok çok okuyacağınız, çok çok araştıracağınız e, bir süreç olacaktır ve kendi ufkunuzu, entelektüel kapasitenizi geliştirmeye çalışacağınız da bir dönemeç olduğunu söyleyebilirim aynı zamanda sevgili kovalar. Sevgili balıklar, Merkür'ün terazi burcu geçişi sekizinci evinizde etkili. Özellikle ödenmesi gerekenler, alacaklar, borçlar, verecekler, e, parasal konular, derin bilinçaltı konuları oldukça gündemde olacaktır. Eşinizin maddi durumu, e, ailenizin maddi durumu, yani sizi destekleyen kişilerin maddi durumuyla alakalı önemli gelişmeler olabilir. Belki başkalarından beklediğiniz destekleri, hatta beklemediğiniz destekleri alabilirsiniz. Bu noktada gündeminiz kendi kaynaklarınızdan ziyade başkalarının kaynakları, başkalarının hayatları, başkalarının sorumlulukları noktasında odaklı olacaktır. Özellikle e, kredi çekmek, e, yeni bir borç altına girmek açısından da beş ve on Eylül aralığını tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Merkür Terazi Burcu geçişiyle ilgili böyle bir kısa video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Nedense bu aralar konuşamıyorum. <laughs> Biraz ara verdikten sonra gerçekten zor oluyor, yoğunluk içerisinde özellikle. Danışmanlık için veya bana ulaşmak için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Ama e-posta adresini kullanırsanız arkadaşlar daha rahat bir şekilde ve daha hızlı bir şekilde sizlerle iletişim kurabilirim. Bazen Instagram'dan gelen istekleri göremeyebiliyorum çünkü. Her birinize güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.